Ee, arkadaşlar bugün beş Mayıs. Yaprak bitiyle nasıl mücadele ederiz? Ee, onu göstereceğim ben size. Yapraklarımız bu şekilde oluyor. Ee, şimdi ben de burada iki yüz tane ağaç var. Ağacımızın birinde bunu gördüm ben. Şu şekilde içini açayım. Bakın buradalar. Bunu genelde erik ağaçları daha çok yapar. Bu gördüğümüz e, kiraz ağacında yaprakları büzüştürüyor. Bakın. Burada da var. Bu şekilde büzüşük yapıyor. Bu ağacımıza çok büyük bir zararı var. Bakın. Şimdi ben ee, bundan bunlardan nasıl kurtulacağız? Onu göstereceğim. Birkaç gün geç kaldık bayram dolayısıyla. Akraba ziyareti falan, el öpmeydi bilmem neydi. Atamadık. İki gün öncesinden atmamız gerekiyordu. Ee, şimdi bugün sizlere onu göstereceğim. Ne yapmamız gerekiyor? Şöyle bir ilacımız var. Ben bunu geçen sene kullanmıştım. Hava almasın diye bantladım. Hekplan yirmi S P diye. Bu yaprakta en e, kaliteli ilaçlardan biri. Şöyle bir ilacımız var. beş H Tekvando. Bu da içkurdu için. Bunu bugün atmayacağız. Çünkü meyvelerimiz daha e, kızarmadı. Bu da yapıştırıcı. Bununla beraber üçü bir atılıyor veya ikisini de ayrı ayrı atarsınız. Bunun görevi e, ilacı biraz daha ağacın üstünde fazla tutmak. Yalnız bunların atarken maske, gözlük ve şapka kullanmamız gerekiyor. Yoksa e, büyük zarar oluyor burnumuza, gözlerimize. Kızarmalar, yanmalar meydana geliyor. Şimdi ben bundan hazırla, e, hazırlanışını göstereceğim. <laughs> Söyleyemedim de. Kameramızı bırakalım. Şöyle bir kasemiz var. Öncelikle bunun içine su dolduracağız. Biraz. Sonrasında tulumbamızın da yarıya kadar doldurmamız gerekiyor. Birkaç gün öncesinden atmamız gerekiyordu. Allah'tan fazla daha gelmemiş e, tarlaya. Birkaç ağaçta gördüm öyle az bir şey. Tulumbamızı yarıya kadar doldurduk. Tulumba şarjlı tulumba. Hekplan yirmi C P.
Bir tulum, bir tulumbaya iki çay kaşığı atıyoruz bundan. Şöyle bir, iki. Normalde iki ama ben iki buçuk atıyorum. Hiçbir zararı yok. Bunu bıraktık kenara. Düştü. Biraz da bundan iki üç damla kadar. Sonrasında bunları suyumuzun içinde güzelce eritiyoruz. Tulumba on altı litre. on altı litreye iki kaşık. iki kaşık. Ben iki buçuk atıyorum. Ondan sonra ilacımızı tulumbamıza döktük. Sonrasında üzerindeki eksik kalan suyu tamamlıyoruz. Kapağını kapatalım. Pardon. Hafif karışım yapıyoruz içinde. Bu şekilde. Kapağını kapadık. Şimdi ben kamerayı kapatacağım. Şapkayı, gözlüğü, maskeye takacağım. Bunu sırtıma alacağım. Tulumbamızı sırtımıza aldık. Hafif böyle yağmurlama sistemi gibi üstten başlayarak ağaçlarımızın tüm yapraklarını bu şekilde. Genelde uç e, dallara geliyor. Yeni sürgün çıkan yeni yaprak dallarına geliyor. Bu illet böcekler.
Bu şekilde tüm yapraklarımızı ee, ilaçlamamız gerekiyor. Maskeyi ağzımdan çıkarttım. Ağzımın içine acı acı tat geldi. Yürümesi de biraz zor oluyor. Sırtta tulumba, yerler sürülmüş. Bu da bu sene videosunu paylaştığım bir iki üç yaş budamadaki ağaçlarımız. Bu şekilde üstten başlayarak etkili bir ilaç, etkili bir yöntem. Bu şekilde güzelce bütün yapraklarımızı yıkıyoruz ki gelmesin haşere, bit. Sonrasında ağacımızın kurumasına neden oluyor. Çünkü e, yapraklardan fotosentez çekemediği için ağacımızın gücünü çalıyor. Bu şekilde. Bu şekilde ben bütün ağaçlarımızı yapacağız. Sonrasında bundan ee, aşağı yukarı yirmi gün sonra falan gibi meyvelerimiz çiçekleri dökecek. Ee, hafif kızarmalar olacak üzerlerinde. Kızarmalar, şu meyvelerde kiraz. Meyvelerde kızarmalar başladığı zaman bunlara içkurdu atacağız. Az önceki gösterdiğim e, ilaçtan. Yani içine kurt girmesin diye. Hem e, yaprak ilacı atacağız. Yaprak gübresi atacağız. Biraz daha ağacımızı güçlendirmek için. Bitle mücadelemiz bu şekilde. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepinize kolay gelsin. Teşekkür ederim.